Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta dünyanın en büyük Bitcoin balinalarından biri şu an ne yapıyor? Bunların detaylarıyla ilgili konuşacağız. Cüzdan adresindeki aktiflik ne durumda? Bitcoin mi alıyor yoksa Bitcoin mi satıyor? Bunların detaylarıyla ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detaylarıyla ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detaylarıyla ilgili konuşacağız ve ardından altcoin'ler genel olarak ne durumda? Bunların detaylarıyla ilgili konuşacağız ve aynı şekilde son olarak da S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar şu an bu sizlere gösterdiğim e, cüzdan adresi dünyanın en büyük Bitcoin tutan cüzdan adreslerinden biri ve burada yaklaşık şu an iki milyar iki nokta yedi milyar dolarlık bir U S D'nin olduğunu görüyoruz ve yüz otuz bine yakın e, Bitcoin e, barındırdığını e, açıkçası görüyoruz. Şimdi burada bu cüzdan peki ne yapıyor? Yani son bu düşüş itibariyle bu cüzdanın ne yaptığına bakacak olursak geçmişten günümüze doğru geleceğim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde söyleyeceğim. beşinci aydan beri Bitcoin yani düşmeye başladığından beri bu cüzdan sürekli eklemeye devam ediyor. Bakın şu şekilde mesela en altta göreceksiniz bin iki yüz Bitcoin'lik bir alım yapmış. Ardından yetmiş yedi Bitcoin, ardından yüz altmış iki Bitcoin. Ondan sonra dört yüz seksen birlik yapmış. Bir tane en yukarıda üç yüzlük alım yapmış. Yani üç yüz Bitcoin alıyor. Bu şekilde kademe kademe Bitcoin'i toplamaya devam ediyor. Ve güncel olarak gelecek olursak, güncel olarak şu şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. altıncı ayın onunda bir e, satış yapmış. Yani yaklaşık on Haziran'da bir satış yapmış. Gördüğünüz üzere beş yüz Bitcoin'lik bir satış ve bundan sonra tekrardan toplamaya başlamış. Yani düşüşten sonra tekrardan toplamaya başladığını görüyoruz. Yaklaşık, yaklaşık dört yüz yirmi beş Bitcoin, dört yüz seksen sekiz Bitcoin, iki yüz, üç yüz, iki yüz, beş yüz, iki yüz diye diye yaklaşık iki bin adete yakın Bitcoin tekrardan topladığını görüyoruz. Peki burada ileri düzey zincir analizlerine baktığımızda bizlere genel olarak görünüm ne diye soracak olursanız bakın arkadaşlar ileri düzey zincir analizlerine baktığımızda Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip aradığını görüyoruz. Ama makro verilere baktığımızda A B D tarafından gelecek olan enflasyon verisine, faiz arttırımlarına, parasal sıkılaşma mevzularına baktığımızda hala ne yazık ki pek pozitif bir durum göremiyoruz. E şimdi burada bu balina adresine de baktığımızda dünyanın en büyük balina adreslerinden biri kademeli bir şekilde Bitcoin topladığını görüyoruz. Yani burada açıkçası denklem çok basit. Bize şu, şu laf şuraya geliyor. Makro verilerde bir pozitifleşme görmeden fiyat tarafında dönüşün çok zor olduğunu ama genel olarak birileri tarafından Bitcoin'ler kademeli kademeli toplanmaya devam ediyor. Yani bu da açıkçası bizlere Bitcoin'lerin el değiştirdiğini gösteriyor. Siz de şu cüzdan adresini Google'a yazarak geçmişte neler yaptığını ve önümüzdeki günlerde neler yapabileceğini görebilirsiniz. Burada cüzdan adresi orada yazıyor. Bunu Google'da aratarak çok rahat ulaşabilirsiniz. Yani burada uzun lafın kısası dünyanın en büyük Bitcoin e, tutan adresi toplamaya devam ediyor. Ve aynı şekilde bunu sizlere bir yol haritanız olsun diye sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Katıla özel Telegram grubumuzda abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak çok daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Mayıs ayında girdiğimiz işlemlerin tarihi ve gördüğünüz gibi kapanış tarihi var ve burada total kar zarar kısmına baktığımızda yaklaşık dört virgül seksen dokuz kar oranına sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu da pozisyon başına bir birim riske ettiğinizi düşünürseniz ay sonunda dört virgül seksen dokuz birim karda olacaktınız. Yani burada bir nevi pozisyon başına yüz birim risk, yüz dolar riske ettiyseniz ay sonunda dört yüz seksen dokuz dolar karda olacaktınız. Sadece altı işlemle olacaktı bu. Bu bizlerin aldığı işlemler. Bunu da size daha şeffaf bir görüntü adına paylaşmak istedim. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu sizi tekrardan bırakıyorum. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. on sekiz bin dolar seviyesinin bizler için Bitcoin tarafında çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere birçok kez söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi fiyat on sekiz bin dolar seviyesinde birçok kez değerek o bölgeden tepkisini aldı. Şimdi arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç bölgesinin ben yirmi üç bin dolar seviyesi olduğunu düşünüyorum. Yani yirmi üç bin dolar seviyesi bizler için Bitcoin tarafında önemli bir direnç bölgesi haline çalışmaya devam edecektir. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde on sekiz bin dolar seviyesini Bitcoin tarafında yakından takip etmemiz lazım. Çünkü on sekiz bin dolar seviyesinde şu an kısa vadede bir alıcı kitlesi görüyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde yirmi üç bin dolar seviyesinde ısı haritalarında bir satıcı kitlesi gördüğümü sizlere söylemek zorundayım.
O yüzden aşağı yönlü hareketlerde on sekiz bin dolar seviyesini yakından takip etmek lazım. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde yirmi üç bin dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılımın gerektiğini düşünüyorum. Eğer on sekiz bin dolar seviyesi kırılırsa bu Bitcoin tarafında düşüşün devam edebileceği anlamına gelir. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde yirmi üç bin dolar bandının üzerine doğru bir atılımın gelmesi bizler için çok pozitif olur diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Discord kanalımızın linki var. Oraya da hepinizi bekliyorum. Gün içerisinde market analizi, altcoin'ler analizi ve dünya endekslerindeki son durumlar neler, bunlar hakkında konuşuyoruz. Sizlere detaylı bir şekilde analizleri atıyorum ve diğer arkadaşlarımızla konuşarak, tartışarak piyasayla ilgili sohbetler edebilirsiniz. Çok dostane bir ortam var. Oraya da katılmanızı kesinlikle bekliyorum. Sizlere çok yararı doku-, dokunacağından eminim. Hemen sizlere şimdi daha fazla tutmadan videoya bırakayım. Discord kanalımızın linki videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada Bitcoin tarafında bizim için önemli destek bölgesinin on dokuz bin beş yüz dolar seviyesi olduğunu sizlere bu bölgeye değmeden önce birçok kez söyledim. Ve gördüğünüz üzere fiyat bu bölgeden açıkçası birçok kez tepki aldığını görüyoruz. Bu Bitcoin'in dört saatlik grafiği. Şimdi arkadaşlar burada benim için en kritik bölge, hem ısı haritalarından da anladığımız kadarıyla hem de teknik verilerden anladığımız kadarıyla on dokuz bin beş yüz ve on sekiz bin dolar seviyesinin bizim için Bitcoin tarafında çok önemli bir destek bölgesi olduğu. Bakın bu bölgenin altına doğru ben Bitcoin tarafında bir kırılımın görülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Burası neresi? on dokuz bin dolar seviyesiyle on sekiz bin dolar seviyesinin. Eğer bu bölgenin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için düşüşün devam edebileceği anlamına gelir Bitcoin tarafında. Bunu da sizlere çok açık ve net bir şekilde söylemiş olayım. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için şu anlık en önemli direnç bölgesi yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi. Eğer bu bölgenin üzerine doğru bir atılım görebilirsek Bitcoin tarafında bu bizler için tekrardan yirmi üç binlere doğru bir atılım gelebilir. Isı haritalarından ne anladık? yirmi üç bin dolar seviyelerinde önemli bir satıcı kitlesinin bulunduğunu anlamıştık. Ve burada da biz eğer olur da yirmi üç bin dolar bandının üzerine doğru bir atılım görebilirsek ve o bölge üzeri bir tutunulabilirlik görebilirsek bu bizler için Bitcoin tarafında yaklaşık yirmi altı bin yirmi yedi bin dolar seviyelerine doğru bir tepki gelebileceğini gösterir. Hani bunu da sizlere çok açık ve net bir şekilde söylemiş olayım. Burada aşağı yönlü hareketlerde on dokuz bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermememiz gerek. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bu bölgenin yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım göstermek benim açımdan bizler için pozitif olacak bir durum. Bunları da yakından takip etmemizde fayda var. Yani burada on dokuz bin ve on sekiz bin düşüşlerde yakından takip edin arkadaşlar. Bunu bir yere not alın. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde de yirmi üç bin dolar seviyesini yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, Ethereum'da bizim için şu anlık önemli direnç bölgesi bin iki yüz altmış beş dolar seviyesi. Ve bu bölge bizler için Ethereum tarafında önemli bir direnç bölgesi halinde çalışmaya devam edecek. Şimdi burada bizim için önemli destek seviyesi neresi? Bakın arkadaşlar, Ethereum'da şu bölge çok önemli bir bölge benim gözümde ve bunu zaten sizlere söylemiştim. Yani bin on dokuz dolar seviyesiyle bin altmış bir dolar seviyesinin bizler için Ethereum tarafında önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Ve bu bölge Ethereum'da kaybedilmediği sürece düşüş gelmeyecektir. Hani burada Ethereum'un bence şu anlık son kalesi bin dolar seviyeleri. bin dolar seviyeleri kaybedilmediği sürece ben hiçbir sorun görmüyorum. Ve artıdan bu bölgelerin üzerine doğru bir atılım, yani bin iki yüz seksen dokuz dolar seviyelerinin üzerine doğru bir atılım bizler için pozitif karşılanır ve yukarı yönlü bir momentum görebiliriz. bin dört yüz ve bin beş yüz dolar bandı arasına doğru yukarı yönlü bir momentum görme ihtimalimiz olur. Yani burada aşağı yönlü hareketlerde en azından bin dolar seviyesini yakından takip etmemizde fayda var. Yukarı yönlü hareketlerde de bin üç yüz dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç bölgesi. O bölge üzeri bir tutunulabilirlik bizleri Ethereum tarafında tekrardan bin dört yüz ve bin beş yüz dolar seviyesi arasına doğru götürebilir. Bunları da yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Total iki tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Sizlere birkaç gün önce de altcoin'lerin kısa vadede pozitif bir görünüm verdiğini piyasaya sizlere söylemiştim. Yani burada Total iki tarafında, altcoin'ler tarafında dört yüz ve üç yüz puan seviyesini yakından takip etmemiz lazım. Bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmediği sürece hala pozitif bir görüntü altcoin'lerde en azından kısa vadede devam ediyor. Yani burada altcoin'lerin kısa vadede sizlere güçlü durduğunu söylemek zorundayım ki birkaç gün önce de söylemiştim ve bunun üzerine birçok altcoin tarafında zaten yukarı yönlü momentumu görmüş olduk. Burada en azından Total iki tarafında şu bölgenin üzerine doğru beş yüz doksan beş puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmek açıkçası benim adıma altcoin'leri daha da güçlendirecek bir hareket olur. O yüzden burada beş yüz doksan beş puan seviyesini ben Total iki tarafında yakından takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum.
Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde dört yüz ve üç yüz puan seviyesini yakından takip edelim. Bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmediği sürece açıkçası altcoin'ler kısa vadede benim adıma güçlü durmaya devam edecektir. Ben o şekilde düşünüyorum. Yani o yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları ve S and P beş yüz endeksi, A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada S and P beş yüz endeksi tarafında üç bin üç yüz ve üç bin beş yüz puan seviyesinin bizler için önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Ve dünkü kapanışta, yani hafta sonu olan kapanışta A B D piyasalarının pozitif bir kapanış yaptığını açıkçası sizlere çok açık ve net bir şekilde söylemiştim. Burada S and P beş yüz endeksi tarafında bizim en azından şu yukarı yönlü hareketlerde dört bin otuz üç puan seviyesi üzerine doğru bir kapanışa ihtiyacımız var. Yani bunu görebilmemiz bizim için çok güzel olur diye düşünüyorum. dört bin otuz üç puan seviyesi üzerine doğru S and P beş yüz endeksi tarafında bir kapanış. Ama bunu hala net bir şekilde görebilmiş değiliz. Ve burada evet A B D piyasaları hafta sonunu pozitif kapattı. Haftayı pozitif kapattı ki bu kriptoya da biraz olsa da yansıdı. Ama burada hala kritik bir lokasyonda olduğumuzu sizlere söylemek istiyorum. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde üç bin sekiz yüz ve üç bin altı yüz dolar bandını S and P beş yüz endeks tarafında yakından takip etmekte fayda var. O bölgelerde bizim için önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır. Yani bu seviyeleri lütfen not alın arkadaşlar. Bunların size, e, yararı çok olacaktır diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, dolar endeksi, e, yatay bir şekilde haftayı kapattı. Şimdi burada dolar endeksi tarafında bakın arkadaşlar, size her zaman söylüyorum. Uzun vadede gücünü ve momentumunu koruduğunu dolar endeksinin görüyoruz. Yani burada umarım hepimiz hemfikirizdir. Ama burada dolar endeksi tarafında yüz bir puan seviyesini ve yüz puan seviyesini yakından takip etmekte fayda var. yüz bir puan seviyesiyle yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece bu açıkçası bizler için dolar endeksinin uzun vadede hala gücünü ve momentumunu koruduğunu gösterir. Yani bunu da size çok açık ve net bir şekilde söylemiş olayım. Burada dolar endeksi tarafında yüz bir ve yüz puan seviyesini yakından takip etmemizde fayda var. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim en azından yüz beş puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılım göstermemiz gerek, gerekmediğini düşünüyorum. Yani yüz beş puanın üzerine tekrardan atarsa dolar endeksi, bu bizler için hem kripto para piyasasını hem de A B D piyasalarını negatif etkileyecek bir durum olur. Ve burada dolar endeksinde eğer biz olur da yüz bir puan seviyesiyle yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için hoş karşılanacaktır ve fiyat genel olarak hem kripto para piyasası ve hem de A B D piyasaları rahatlayacaktır. Yani bu iki seviyeyi dolar endeksi tarafında E, yakından takip etmenizde ben açıkçası fayda olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.